Gurbetçiler artık Eylül ayı geldi ve gurbetçilerin çoğu geri dönüyor. Gurbetçiler de demeyeyim, Avrupa'da yaşayan Türk kardeşlerimiz, hep ağzımıza alışmış o gurbetçi lafı da, onlar artık geri dönüyorlar ve böyle takip ediyorum. Rakamları takip ediyorum. Bunu niye takip ediyorum onu da söyleyeyim size. Temmuz ayında Kapıkule sınır kapısından 9628 binek araç ve 40.593 yolcuyla tüm zamanların giriş rekoru kırıldı Türkiye. Yurt dışında, gurbette yaşayan Türk kardeşlerimiz Temmuz ayında rekor kırdılar. Ve Edirne'deki bütün kapılarda 15.553 binek araç ile 57.000 yolcu Türkiye'ye giriş yaptı. 22 Haziran 31 Ağustos, yani yaz izin zamanı dediğimiz bu izin zamanında, çünkü Avrupa'da, Fransa'da ayrı izin zamanı oluyor, Almanya'da ayrı, İsviçre'de ayrı, Norveç'te ayrı. Her bölgenin, her devletin yıllık izin tarihleri değişiktir. 22 Haziran'la 31 Ağustos arasında Edirne'den sınır kapısından tam 4 milyon 330 bin 25 gurbetçi Avrupalı Türk memlekete giriş yaptı. Ve 8 ayda, yani 2024'ün Ocak ayından Ağustos sonuna kadar bütün Edirne'deki sınır kapılarından toplam 3 milyon 662 bin araçla 10 milyon 10 bin kişi içeriye girmiş. Sezai Karakoç'un bir lafı var. Diyor ki seni yok sayacaklar, sen daha fazla var olacaksın. Özellikle son 3-4 yıldır Avrupa'daki yaşayan Türklerin biraz daha memlekete bakışları, efendim, çünkü suyun içindeki balık suyun kıymetini anlamıyor. Ama dışarı çıkınca veya dışarıdan bir göz olaya bakınca kıymeti anlıyor. Avrupa'dan Türkiye'ye bakan gurbetçiler bu ülkenin son 20 yılda hangi aşamaları kat ettiğini, nereden nereye geldiğini çok daha iyi biliyor. Onun için de devletinin yanında ve devletin başındaki Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında durmaya gayret ediyor. Ama bu tercihlerinden dolayı son 3-4 yıldır ağza alınmayacak hakaretlere, gönül kırıcı laflara ve memlekete geldikleri zaman buradaki insanların kendilerine bakış ve hitabetinden dolayı birçok Avrupa'daki gurbetçi Türk kardeşimiz gönlü kırıldı. Rahatsız oldu ondan. Kendi memleketimde yabancı muamelesi görüyorum dedi. Biz her yıl varımızı yoğumuzu alıp toplayıp memlekete getiriyoruz. 11 ay memleket sevdasıyla biz orada ayakta duruyoruz. Sonra geliyoruz öz topraklarımıza ve burada bize el muamelesi yapılıyor. Arabalarımıza zarar veriyorlar. Sosyal medyadan bir şey paylaştığımız zaman beddua yazıyorlar altına. Hakaretler, küfürler. Esnafa gidiyorsun, esnaf farklı davranıyor. Tatile gidiyorsun, tatilciler farklı davranıyor. Herkes farklı davranıyor. Gazeteciler, sosyal medya. Ona rağmen Avrupa'daki Türkler, hani it ürür, kervan yürür. İstediğiniz kadar havlayın. Burası benim memleketim ve siz istemeseniz de, Siz kem söz söyleseniz de ben bu memlekete olan sevdamdan, bağlılığımdan, aidiyetimden vazgeçmeyeceğim deyip yollara düştüler ve bu yıl geçen yıla nazaran %4 daha fazla insan gelerek rekor kırdılar. Hepsinden Allah razı olsun. Adamsınız lan. Hakikaten adamsınız. Yüreğiniz var ya, Harran Ovası gibi maşallah. Sizi yok saymaya çalışacaklar. Siz daha çok var olacaksınız. İşte Avrupa'dan gelen gurbetçilerin ortaya koydukları tavır buydu. Onun için hepsine bu memleketin evladı olarak ve bu memleketin derdini sosyal medyada, ekranlarda savunan bir kardeşleri, bir evlatları olarak hepsine teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah sizden razı olsun. Bu memleketin evlatları olarak dünyanın dört bir tarafında ay yıldızlı bayrağı adam gibi dimdik durarak temsil ettiğiniz için ve farklı ülkelerde eviniz, barkınız, çoluk çocuğunuz, işiniz, gücünüz olmasına rağmen bu memleketi aklınızdan, gönlünüzden hiçbir zaman çıkarmadığınız için, evlatlarınızı her yıl bu topraklara getirerek onların da bu coğrafyayla, Anadolu'yla sağlam bir bağ kurmasını sağladığınız için hepinizden Allah razı olsun. Hani bunun adına ne deniyor? İnadına aşk mı deniyor? Avrupa'daki, gurbetteki Türkler inadına aşkı herkese gösterdiler. Onun için hepinizi dünyanın bir ucunda Avustralya'dan Amerika, Kanada'ya, Uzak Doğu'dan en uç Afrika'nın Sahra altına kadar, Avrupa'nın en ücra köşesinden İskandinav ülkelerine kadar dünyanın dört bir tarafında bulunan gurbetçi Türkleri tebrik ediyorum. Hepinizi yüreğinizden öpüyorum. Allah sizden razı olsun. Bu memleket sizin kıymetinizi biliyor. Hele hele şu tezim var. Onu başka bir programda da konuşacağım detaylı bir şekilde. Önümüzdeki 15-20 yıl sonra dünya platformunda, yani o Şampiyonlar Ligi'nde Türkiye'yi temsil edecek olanlar Avrupa'da yetişen Müslüman Türk gençleridir. Bu millet ve bu devlet Avrupa'daki evlatlarımıza o nazarla bakıyor. O beklenti içindeyiz. Kendi hayatınızı kurtardınız. Sıfırdan gitti oraya insanlar. Sıfırdan tahta valizle gittiler. Köylerden, dağlardan indiler gittiler oraya. Dil bilmez, yol bilmez. Başka bir memleket, başka yüzler, başka simalar orada yoktan var oldular. Ayakta durdular, ekonomilerini güçlendirdiler, çalıştıkları fabrikada patron oldular, yönetici oldular, kendi işlerini kurdular, kendilerini kurtardılar. Şimdi ülkeyi kurtarma vakti. Onun için Avrupa'daki özellikle gençlere çok büyük iş düşüyor. Önümüzdeki dönemde biz de varımızla yoğumuzla oradaki gençlere gideceğiz, gençlerle buluşacağız ve onlara bu memleketin davasının şuurunu aktarmaya gayret edeceğiz. Hatta şöyle söyleyeyim, bir tane video düştü önüme. Onun üzerine bu bölümü özellikle işlemek istedim onu. Ağustos ayında yıllık izin bittiği zaman geriye dönen bir ailenin videosu.
Bunu var ya, bu duyguyu yaşamayan bilmez onu. Şu veda var ya, şu veda, o annenin babanın arkandan gözü yaşlı bir şekilde el sallaması, o anlatılmaz. Eylül 15'te çıkacak olan kitabımda da işte tam bunu anlattım. Gurbet ve izin dönüşü. Farklı kelimelerle anlattım onu. Yakında onu klip olarak da yayınlayacağım onu. Bu bambaşka bir şey. Sadece şunu bir anlasa insanlar, anne babandan böyle ayrılıyorsun, gidip de dönmemek, dönüp de geri bulamamak var. Bunun ne demek olduğunu ancak yaşayan bilir. Başka kimse anlamaz onu.